Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber 10 tane Adrenalyn X Large paketi açacağız. Ekstra olarak da bir pakette Premium Special Edition paketini açacağız. Önceki videomuzda kart albümünü tanıtmıştık. İzlemeyen arkadaşlar o videoyu izleyebilirler. Kart albümünde de genel olarak fiyatından, içeriğinden bahsettik. İçinden çıkan 3 tane paket vardı. Onları açtık ve sonrasında da bir tane XX Large kart mevcuttu. O kartı da gösterdik. Değişik bir karttı. Onun için de bir bakabilirsiniz videoya. Onun dışında videoya geçmeden önce de abone olabilirseniz sevinirim. Like de atarsanız güzel olur. Evet, şimdi paket açılışımıza geçelim. Bu Premium Special Edition'ı en sona bırakalım. Onlu normal paketimizi açmaya başlayalım. Evet, ilk paketimiz geliyor. Luis Diaz geliyor Liverpool'dan. Sonrasında Vlahovic bizleri karşılıyor. Bu sene gerçekten domine etti güzel oyunlarıyla. Kenan Yıldız'ın şanssızlığına. Bunun arkasında bir tane kart var sanırım. Evet. Sonrasında Palmeiras'tan Homegrown geliyor. Club kartı. Gabriel Menino geliyor. Brezilyalı topçu. Fans Favorite'dan Romagnoli geliyor. Lazio'lu oyuncu. Sonrasında Nick Pope, Newcastle United ve Samuel Junior geliyor. Juventus'tan İngiliz futbolcu. Evet, bu kartlar gitgide birbirlerine benziyor arkadaşlar. Aynı kartlar çıkıp çıkıp duruyor. Bakalım albüme yerleştirdiğim zaman az çok anlayacağız ne oldu ne bitti. Çeşitlilik nasıl ya da artık hani yeterli mi bu kartlar bizim için. Rafael Borre geliyor. Frankfurtlu oyuncu. Sonrasında yine bir homegrown club kartıyla Rensch geliyor. Ajax'lı oyuncu. Kaptan Tadic geliyor. Ajax'lı oyuncu. Tabii şu an Fenerbahçe'de. Sene başını baz aldıkları için. Liverpool'dan McAllister geliyor. Arjantin'in orta saha oyuncusu. River Plate'ten Fernandez geliyor. Ve son kart olarak da Petric geliyor. Lazio'lu İspanyol oyuncu. Sıradaki paketi açıyoruz.
Yine tanıdık isimlerden, tabi okuyamasak da Malinovski geliyor. Marsilya'dan core kart olarak. Kevin De Bruyne geliyor. Gold kart gayet güzel. 15 titles won in 8 seasons with Manchester City. Kevin De Bruyne gerçekten güzel kart. Sonrasında Kimmich geliyor. Magician olarak Bayern Münihli. Power kart. Fans kart olarak ikili oyuncu Berghuis ve Klaassen geliyor Ajax'tan. Ve Paradela geliyor. Sonrasında da Donnarumma, Paris Saint-Germain. Hep tanıdık kartlar gelmeye başladı. Evet. Sıradaki kart Edson Alvarez geliyor Ajax'tan. Sonrasında yine <laughs> Fenerbahçe'nin futbolcusu olan günümüzde Fred geliyor. Manchester United'dan geliyor. Club Badge olarak Palmeiras. Sonrasında kaptan fans kart olarak Gustavo Gomez geliyor Palmeiras takımından. Trippier, Newcastle United, core card ve yine bir core card Alisson Becker, Liverpool. Evet, bu ara bu paketlerde core kart çok çıkmaya başladı. Zaten normali de o şekilde en çok core kart çıkıyor. Ve yine bir core kart olarak Fabio Vieira geliyor Arsenal'den. Sonrasında Griezmann, Dominator olarak Atletico Madrid. Bu sene de yine iyi toparladı gibi. Gerçi bu videoyu çektiğimde yani bir ay öncesinde çekmiş olacağım herhalde siz izlerken. Hakimi geliyor Paris Saint Germain'den. Fans kart olarak, core kart olarak Trossard, Arsenal. Yine bir core kart Riyad Mahrez, City. Core kart olarak yine Stankovic geliyor Inter takımından. Core'lara doyamadık. Bakalım bu paket umarım iyi çıkar. Onun öncesinde de şu bilgilendirmeyi de yeniden verelim. Zaten yapmıştık ama olsun. Yani Rare, X-Rare, Gold kart da güzel aslında. 3 pakette bir çıkıyor ama Rare ile X-Ray kartları zor çıkıyor. Core kart olarak İsmail Bennacer geliyor. Milan oyuncusu. Sonrasında Gold kart geliyor arkadaşlar. Oblak. Atletico Madrid'den top keeper olarak Gold kart geldi. Yine iyi. Club card Homegrown Longstaff geliyor. Newcastle United. Sonrasında Çalhanoğlu ve <laughs> Mkhitaryan geliyor. Değişik bir double trouble olmuş. Biri Türk, biri Ermeni. Inter'li oyuncu. Cancellieri geliyor Lazio'dan core kart olarak. Yine bir core kart olarak Barco geliyor. Arjantinli oyuncu.
Sıradaki pakete geçiyoruz. Rafael Borre geliyor. Ekvatorlu Frankfurt oyuncusu. Core kart olarak Ferran Torres, Barcelona. Sonrasında bir club kart geliyor. Fagioli, Juventus. Favorite fans olarak Mohamed Salah, Liverpool. Charles de Ketelaere herhalde Milan'dan core kart ve yine Saint Maximin geliyor Newcastle United'dan. <clears throat> Newcastle United Saint Maximin. Hep her pakette, her şeyde geliyor maşallah. Core kart olarak Berghuis geliyor. Ajax'lı oyuncu. Sonrasında Marsilya'nın Club Badge'i geliyor. Yine bir Griezmann geliyor. Aynı karttan. Akanji geliyor. Manchester City'li defans oyuncusu. Sonrasında yine bir Donnarumma ve sonrasında Marcos Alonso. <clears throat> Evet, şu an şeyden soğudum ya. Adrenalyn X-Large kartı almayı düşünmüyorum ya. Lens geliyor. Frankfurt'tan Alman oyuncu. Luis Diaz, Liverpool. Sonrasında Gold kart olarak bizleri Matias Soule. Soule geliyor Juventus'tan, Rising Star. 2003'lü futbolcu. İyi gold kart en azından geliyor arkadaşlar. Power kartları Rodrigo de Paul geliyor. Atletico Madrid'li oyuncu. Favorite fans olarak Danilo geliyor. Juventus'lu oyuncu. Bu paketin son kartı olarak da Ramsdale geliyor. Arsenal'in file bekçisi. Normal kartlarda son pakete geçtik. Sonra premium paketini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Alphonso Davies geliyor. Bayern Münih. Titan olarak Power Card Marquinhos geliyor. Paris Saint-Germain. İnşallah tek tek geçiyoruzdur. Newcastle United'ın Club Badge'i geliyor. Marquinhos geliyor. Brezilyalı. Kaptan kartı olarak Paris Saint-Germain. Vitinha. Paris Saint-Germain. Ve yine De Paul geliyor. Atletico Madrid. Evet, normal kart açılışlarımızı yaptık. Şimdi de premium karta geçiyoruz. Şu şekilde. Bakalım buradan Limited Edition olarak ne çıkaracağız? Bunda Limited Edition olması gerekiyor. Evet, bir tane Limited Edition. Bu kart arkadaşlar normalleri 50 lira. Normal paketler bildiğiniz üzere. Bu kartla 200 liraydı sanırım. Evet, Limited Edition olarak Premium Bukayo Saka geliyor. Arsenal'li oyuncu. Bence iyi. Yani Saka da iyi oyuncu.
Severek izliyoruz. Sonrasında Szczesny geliyor. Juventuslu. Gold kart olarak geliyor. Evet, sevdim bu paketi. <laughs> Fans kart olarak Anderson'la Zaccagni geliyor. Inter'den Francesco Acerbi geliyor. Fans favorite. Yine Inter'den Kristjan Asllani geliyor. Arnavut oyuncu. Luis Diaz, Liverpool. Felipe Anderson, Lazio. Gabriel Magalhaes, Arsenal. Yanlış söyledim büyük ihtimalle. Depay geliyor. Atletico Madrid. Atletico Madrid bütün şeyleri toplamış ya. B sınıfını. Ve Gnabry geliyor. Bayern Münih'ten. Evet. 10 artı 1 paket açılışımızı yaptık arkadaşlar. Videomuz bitti. Abone olabilirseniz sevinirim. Destek için de like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.